Hepimizin heyecanla beklediği Boğaz yarışı başlamak üzere.
80 milyon dolarlık diyelim, <laughs> 75 milyon dolarlık manevi değeri, maddi değeri olan bir her yıl birinci. O an gidiyorsunuz teknelerle ve onlar şu hareket yapıyor. Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Boğaz'da yelken açıyoruz çünkü Bosphorus Cup'a yelken açıyoruz. Orhan Gorbon'la birlikteyiz. Bosphorus Cup kurucusu diyebiliriz değil mi? Merhaba.
Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Şimdi aslında önemli bir kupayla birlikteyiz. Sadece maddesel yani gümüş olarak değerlendirdiğimizde kupanın değeri 500 bin lira. Ama kazanan için değeri bambaşka. 22. yıla yelken açıyorsunuz. 22 yılda ne nasıl değişti? Gümüşün değeri değişti mesela. <laughs> Ama markanın değeri, İstanbul'un değeri, yarışın değeri dediğimizde 22 yılda ne değişti?
Evet,
22 yıl önce aslında 2001 kriziydi. Şimdi dalgalı deniz biraz ekonomide.
evet, aynen öyle.
Siz anlatın lütfen ne nasıl değişti?
Öncelikle kupa tabii her kaldırıldığında, her kazanıldığında çok daha fazla değer kazanıyor ve 20 kere sahibini buldu. O yüzden kupa çok değerlendi. Manevi olarak, gurur olarak kupa çok değerlendi. Tabii güneş, gümüş de çok değerlendi. Biz de aslında dediğiniz gibi 2001'den bugüne bütün bu sanki bir Türkiye tarihi gibi bir sürece şahit olduk. Öncelikle büyük bir marka yarattık 20 senede. İstanbul nüfusu arttı, turistler arttı, tekne sayısı arttı, denizdeki trafik arttı. Ama Bosphorus Cup'ın izleyicisi de arttı. Boğaz kenarındaki otellerin sayısı arttı. Aslında her şey tamamen değişti. Biz de bu gelişime ayak uydurduk ve Türkiye'nin hem en önemli spor markalarından birini yarattık, hem de İstanbul'un en güzel, yani Türkiye'nin en güzel köşesini bütün dünyanın izlediği bir hale soktuk. Bu konuda çok gururluyuz.
Aslında adı Bosphorus, adı marka, adı İstanbul olunca İstanbul'a marka değeri, tanıtım değeri hesaplanabildi mi? Bunca yıldır verilen hem tanıtım değeri, bu işin medyası var, teknolojisi var, ulaşılabilirlik var, yelken var, bambaşka bir kategoride turizme hizmet etmesi var. Bir maddesel karşılığı var mı bu tanıtımın?
Bu spor etkinliklerinin faydaları konusunda iki parametre var. Biri tamamen direkt ekonomik katkı dedikleri. Orada 75 milyon, 80 milyon dolar gibi bir katkı yarattığımızı düşünüyoruz 20 senede. İşte gelen yelkenciler, endüstri, çalışan ustalar, yeni alınan tekneler, yeni alınan yelkenler, oteller. Ama bir de tabii ölçülemeyen ya da zor ölçülen değerler var. Örneğin Yeni Zelanda'da her sene canlı haberlere çıkıyor Bosphorus Cup ve İstanbul'u bambaşka bir perspektifle tanıtıyoruz. Yani birçok siyasi krizin, birçok politik dalgalanmanın yer aldığı yabancı gazetelerde bir anda rüzgarla hareket eden tekneler yer alıyor. Yani bence bu çok paha biçilmez. Bize yurt dışından gelen bilgiler de öyle.
Yani İstanbul markasına verdiğimiz katkının bunun çok çok üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Aslında bir 80 milyon dolarlık bir kupadan bahsediyoruz diyebiliriz. Elden ele kazanana devam ediyor. Şimdi 21-24 Eylül'de gerçekleşecek. Şunu da merak ediyorum aslında. İstanbul'un hani silüeti de değişti. Bu anlamda rüzgar da değişti mi yani? İklim koşulları neydi, ne oldu? Rüzgarın hızı nereden nereye geldi? Bu herhalde ne kadar çok beton o kadar az rüzgar mı?
Evet, aslında İstanbul Boğazı çok kendine mahsus bir konumda olduğu için henüz rüzgarı hala devam ediyor. Çünkü iki kıtanın arasında dar bir kanal olduğu için. Ama daha ziyade işte Caddebostan, Kartal, Maltepe ve Ataköy, Yeşilköy o taraftaki yapılaşma dolayısıyla şehir daha çok ısınmaya başladı. O ısınan havanın yükselmesi dolayısıyla rüzgar paternlerinde değişiklikler oldu. Şimdilik hala kabul edilebilir seviyede ama biraz değiştiğini söylemeliyiz.
Hızı ve şekli değişti diyebiliriz belki de. Hani onun bir hesaplanması var mı?
Evet,
Hani şu kadar kilometre hızla geliyordu da şimdi şu kadar.
tabii yani hakim rüzgar olan Poyraz, yani kuzey rüzgarları biraz zayıfladı ve estiği gün sayısı da azaldı. Hani eskiden belki 150 gün esiyordu, şimdi daha %90'a falan düştü. Ama yine de kabul edilir seviyede. Bu kadar büyük bir şehir için şimdilik kötü değil ama bir trend var, evet.
Evet. Şimdi dünyanın yarışı olacak aslında değil mi? 10 ülkeden 85 yarışçı olacak ve 85 tekne.
85 tekne, 1000 yarışçı.
Şimdi 1000 yarışçı çok iyi. Kaçı yabancı onu sormak istiyorum. Bir de renkler değişti onu sormak istiyorum. Eskiden hani beyaz ağırlıklıydı. 100 yıl önce de yelken sporu vardı. O zaman beyaz görüyorduk. Şimdi siyah ağırlığa gidiyor ya da rengarenk oluyor. Siyaha gittikçe orada bir teknoloji yarışı mı başlıyor ya da madden bir yarışı mı başlıyor? Kimin yani ne kadar yatırımı varsa o kadar mı siyah o tekne?
Yani yelken sporu her zaman bir teknoloji içerdi. Yani teknenin kalitesi, direğinin, yelkeninin kalitesi ve bu her sene gelişti teknolojiyle. Şu anda siyah bir malzemeden yapılan yelkenler çok revaçta. Çünkü onlar çok hafif ve çok dayanıklı. Karbon ve benzeri malzemelerden. Evet, yani şu anda en pahalı yelkenler siyah. Ona katılıyorum. Ama illa o yelkenler de şart değil. Hala eskisi gibi beyaz yelkenler de var. Şimdi yeni teknolojide şu gördüğünüz kanat, yani tekne kanadı gibi şöyle bir şey. Bu bütün bu tekneyi taşıyabilecek kadar güçlü. Karbon teknolojisi, yani bugün uzaya giden bir cisim de bu kadar güçlü. İşte ne bileyim bir Formula 1 arabası da bu kadar güçlü. Bu da bu kadar güçlü. Şimdi eğer karbon olsaydı 1850'de de bunu yaparlardı. Ama karbon yoktu. Bir mühendis bunu çizerdi. Ya dedi keşke benim teknem havalansa ama bu kadar sağlam bir malzeme nereden bulacağım derdi 1850'de. Şimdi bu malzeme olduğu için yelken tasarımcıları bunu yapmaya çalıştılar. Bu tekne belli bir hıza çıktığı zaman bunun üzerinde havalanıyor ve tekne suya değmiyor, sadece bu suya değiyor. Bir taraf iniyor.
Bir süre suya değiyor, tekrar havalanıyor. Bizim yarışımızda da neredeyse %40, %50 yabancı olmaya başladı. Hakemlerimiz yabancı, fotoğrafçılarımız yabancı, yabancı basın ekibimiz var. Yani bu artık yarı yarıya hem Türkiye'nin hem yurt dışının bir yarışı oldu. Bu sene 40'tan fazla, 500'den fazla yelkenci bekliyoruz. 40'tan fazla tekne, 500'den fazla yelkenci. Kalamış Marina tamamen yabancı yelkencilerin vakit geçirdiği bir yere dönüşüyor.
Tüm İstanbul'u aslında davet ediyorsunuz diyebiliriz, değil mi?
Evet, yani tabii sadece yarışanlar değil, izlemeye gelen basın mensubu yüzlerce insan geliyor. Bir kısmını biz davet ediyoruz, bir kısmı zaten geliyor. Dubai'den bile yarışanlar var bu sene. Yani bugüne kadar hiçbir zaman İstanbul'da bu kadar yabancı katılımlı bir yelken yarışı olmamıştı. Bunu da çok mutluyuz. İşte 20 sene çok uzun bir süre, çok azimle davrandık, çok hiç pes etmedik. Ve marka yaratmak bir günde olan bir şey değil biliyorsunuz. Onun için iyi ki yapmışız diyorum.
İyi ki 80 milyon dolarlık diyelim, <laughs> 75 milyon dolarlık manevi değeri, maddi değeri olan 7 kilo gümüşten.
Kapalı Çarşı'da.
Kapalı Çarşı'da. Hangi yıl yapıldı? Bu bir
2004'te Süren Gümüşçülük'te.
yapıldı ve her yıl birinci. O an gidiyorsunuz teknelerle ve onlar şu hareket yapıyorlar. <laughs> Bu sene 2023 100.
Evet, bu sene böyle oldu.
yıla yakışır bir yarış.
Teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık.